Beyaz da döndü.
Çok teşekkürler. Sağ olun, var olun.
Merhabalar.
Merhabalar hocam.
Ne kadar şıksın.
O sizin güzelliğiniz. Çok sağ olun.
Vallahi İstanbul'dan geliyorsunuz, Anadolu'dan geliyorsunuz, kıymet verip geliyorsunuz, hayallerinizle geliyorsunuz. Evden çıkmadan önce, bir gece önce oturup bunun sohbetini yapıyorsunuz. Gece uyku tutmuyor, kıyafet buluyorsunuz kendinize. Bu uğraş o kadar önemli bir uğraş ki bunun da değerini çok iyi biliyoruz. Bütün yarışmacılarımız adına sana söylemiş olalım.
Çok teşekkür ederim.
Elinize, yüreğinize sağlık.
Sağ olun, var olun hocam.
Gerçekten teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Nereden geliyorsun?
Kayseri'den geliyorum. Ee, aslen Erzurumluyum. Kökenlerimiz oradan geliyor. Ee, müzik işiyle uğraşıyorum. Murat Civan. Sahne alıyorum ama tabii ki burası çok çok farklı. Heyecan tavan şu anda. Hatalarım varsa affola.
Bu söylediğin eseri çok da güzeldir. Hele sen.
Orhan Gencebay.
Evet. Bir ton yukarıdan söyler miydin?
Olur, evet hocam. Yapıyoruz ama...
Ama genel itibariyle baritonsun yani.
Evet, Murat Bey bariton.
Buralar, Buralar aslında ton, kendi tonları yani.
sesimiz. Biraz yorumlar çok eksik kalıyor. Düz bir şekilde oluyor şarkı.
İstediğin nameleri belki de o zaman yapamayabiliyorsun diye.
Tabii. Tabii.
Daha aslında güvenli
Aynen öyle. Aynen öyle.
Aynen.
bir ton oldu.
Daha güvenli.
Hiç böyle enteresan bir şey denemiş miydin hayatında? Buraya gelmek gibi.
Hiç denemedim. Bugüne kadar çok çabaladım buraya gelmek için. Geldim, çok mutluyum. Sizler de döndünüz. Ayrıyetten daha çok mutlu oldum. Çok sağ olun, var olun.
Yani gergin olmasan sesini çok daha rahat kullanabileceğine eminim. Ayrıca sen bunu yarım ya da bir ton yukarıdan çok rahat söylersin. Yanlış mı olsa? Yani ben name
Kesinlikle.
Ben buradayım. Bana da sorabilirsin bunları.
konusunda da çok... Aa, evet, e, Beyaz. Söyleyebilir değil mi?
Söyler, bence söyler.
Bence de söyler.
Bir ton, hatta iki ton bile...
Yok, iki ton olmaz.
Zorlasan üç ton çıkartırım ben ona yani.
Ee, olmaz.
<laughs> Ama bir daha geri dönemez oradan, yukarıda kalır.
Kalır. Ee, orada nameleri de hakikaten güzelce yapar, adresine teslim edersin. Ben inanıyorum. Hatta bizim takımımızda olursa bunları çok da rahat bir şekilde sana öğretebiliriz.
Bence zaten seni seçmeli.
Ha?
Bence seni seçmeli.
Niye?
Niye yani?
Yo öyle bir içimden geliyor. Bence seni seçsin. niye, niye Beyaz seçsin ki?
Senin içinden ne geliyor?
Evet.
Benim içimden hiçbir şey gelmiyor biliyor musun? Vallahi yani biraz kaçırdığıma da yandım.
Yandım.
Bir iki yere küçük takıldım diye.
Ama işte onlar gerginliğin etkisi.
Evet işte o, o heyecanlı
Acun,
Yoksa
olması.
Senin içinden ne geliyor?
sağlam ses.
Vallahi annesiyle görüşmek geliyor. Annesi kulisteymiş benim için.
Öyle mi?
Evet. Ve çok da tatlı bir hanımefendiymiş.
Ay canım
Ya.
Saadet'in yanında şu anda hanımefendi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Oğlunuz buradaydı. Onunla beraber yarıştınız.
Evet.
Heyecanlandınız mı?
Çok hem de çok. Hadi heyecanlandım. Canım benim.
Dönmezler diye korktunuz tabii değil mi?
Yok, bir şansını denemesi. Korkumuz yoktu.
Şu anda mutlu musunuz?
Mutluyum elbette.
Oh süper.
Beyaz ve Ebru'ya baktığınızda ne görüyorsunuz şu anda? Hani hangisine karşı?
Vallahi o kendi tercihi. Benim için ikisi de aynı.
Öyle mi?
evet.
Ama biri farklı.
Biri farklı.
Hangisi o?
Ebru Gündeş benim.
Bayanlar destek.
Bu kadar, bu kadar hızlı beklemiyorduk.
İkisi de anne çok tatlı. İkisi de aynı ama biri farklı diyor. Yavrum.
Anneyi hattan alabilir miyim?
Zahmet ettiniz. Siz nereden geliyorsunuz?
Kayseri'den geliyoruz.
Kayseri'den siz de buraya kadar geldiniz öyle mi?
Evet.
Yani oğlunu sınava getiren bir anne gibisiniz şu anda değil mi resmen?
Evet. E, oğluma destek için geldim buraya.
Ne kadar güzel vallahi.
Harika. Bravo.
Allah bozmasın.
Amin, amin.
Hayırlı bir evlat herhalde öyle anlıyorum.
Çok şükür. Allah'ıma binlerce şükür.
Amin.
Herkese böyle evlat versin.
Amin.
Amin.
Te- teşekkür ederiz.
Teşekkür ettim. Ben de teşekkür ederim.
Bir kez daha hoş geldiniz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. A- ablacığım ben de teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Ha, ben bir de teşekkür de ediyorum üstüne yani. Hani haberiniz olsun.
<laughs> Artık Murat'ın bileceği kim seçmek isterse.
Kibarım.
Peki ona soracağız.
İyi günler.
İyi günler, teşekkür ederim.
<laughs> Ay kuzum benim ya. Ya çok tatlısın
Ee artık yani.
Teşekkür ediyoruz.
sen.
Evet,
Çok iyi.
Çok tatlı ya.
ee, söz sende şimdi. Tabii ki iki seçenek var. Önce sebebi, sonra kararın.
Ee, kendisini de çok sevdiğim için tabii ki bütün jüri üyelerini, Murat Bey'i de, Beyaz Bey'i de, Oğuzhan Bey'i de çok seviyorum ama tarzım ve kendisini de çok seviyorum. Ebru Gündeş diyorum onun yüzden. Evet efendim.
Tebrik ediyoruz.